Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Bugün Roblox oynayacağız. Arkadaşlar, bakın şu anda bunlar benim Ela arkadaşım. Onun join'e gireceğiz. Arkadaşlar, şu anda. Diğer videomda belki Brawl Stars çekerim. Arkadaşlar, şimdi oyuna giriş yaptık. Böyle bir tipim var arkadaşlar. Ama en iyisi şöyle bir ejderham var. Yani dünya en iyi pet vardı bende. Tek boynuzlu at. Yani hani istiyordunuz ya en iyisi, en iyi pet oyunun. Bana o çıkmıştı ama o petimi verdim. Artık bu peti kullanıyorum. O yüzden arkadaşlar, şimdi dışarıya çıkacağız. Ve adamlardan fly uçan pet isteyeceğiz. Çünkü ben fly pet istiyorum. Hiç fly petim yok. Baksanıza. Anca Roblox diyor. Anca Roblox, anca Roblox. Anca Roblox. Anca Roblox diyorlar. Neyse, görüşürüz.